Herkese merhabalar değerli arkadaşlar, bol kazançlar diliyorum. FiboBull YouTube kanalından bir hisse analiz videosu ile daha birlikteyiz değerli arkadaşlar. Bugün biraz daha böyle farklı bir kulvarda gıda sektöründe faaliyet gösteren bir hisse senedi seçmeyi denedim. Ve yine filtrelerde de çok detaya girmedim. Çünkü biraz daha genel bir yorum ve hissede bulunan arkadaşların takip edebileceği konuları sizlerle paylaşmak istiyorum. Şimdi bugün seçtiğim hisseyi aslında FK oranı, klasik hani hissenin ucuzluk pahalılık oranında kullanılan yöntemlerden biri olan FK oranına göre seçtim. Dolayısıyla gıda içecek sektöründe yer alan FK oranı düşük diğer şirketlere göre FK oranı biraz daha düşük kalan bir şirket olan Kayse, Kayseri Şeker Fabrikaları AŞ'yi seçtim. Yine kendi gruplarımdan da bildiğim kadarıyla küçük yatırımcının ilgi gösterdiği bir hisse olduğunu da bildiğim için onlara bir faydası olması açısından bu hisseyi seçtim değerli arkadaşlar. FK oranı 7,34 ile en düşük şirketler arasında yerini aldığını görüyorum. Her zaman olduğu gibi önce bir şirketi kısaca tanımak gerekiyor. Gerçekten çok köklü bir şirket. Ben de araştırmadan önce bu kadar köklü olduğunu açıkçası bilmiyordum. Bayağı bir tarihi yapısı var. Çok eski yıllarda kurulmuş ve yine eski yıllarda faaliyet gösteren fabrikalarına sahip çıkan bir şirket olduğunu görüyorum. Önce kısaca şöyle bir şirketin tanıtımını 2 dakikalık 3 dakikalık galiba izleyelim. Ondan sonra devam edeceğiz.
Büyük bir tarihe sahip olmak için sadece yılları geride bırakmak yeterli mi? Mesele yılları geride bırakmak değil, geleceğe güvenle bakmak ve tüm hedeflerinize tam vaktinde ulaşmaktır. Kayseri Şeker, on binlerce çiftçisi, binlerce çalışanı, 3 büyük fabrikası ve Anadolu'nun dört bir yanındaki ekin alanlarıyla tarımda birliği, üretimde sürdürülebilirliği sağlıyor. Ve bu büyük hikayenin başlangıcı 1955 yılına dayanıyor. 1954 yılında temeli atılan ve 1955'te merhum Başbakanımız Adnan Menderes tarafından açılışı yapılan Kayseri Şeker Fabrikası'yla sadece bir kurum değil, şeker pancarı tarımı da yeniden doğdu.
Kapalı mikrofon. Kıstım mikrofonu şu an. Kocan işten mi ben hiç? Öyle yapar mıyım ben?
Türkiye'nin en değerli ve stratejik öneme sahip fabrikaları arasında yer alan Kayseri Şeker, bugün bulunduğu ilin istihdamında lokomotif görev görmesi ve kurumun amiral gemisi olma niteliğini taşıyor. Kayseri Şeker bugün 3 büyük fabrikasında günde 34.500 ton pancar işleme ve 5.000 ton şeker üretim kapasitesiyle çiftçinin, üretimin, endüstrinin, Kayseri'nin ve Türkiye ekonomisinin gelişmesinde pay sahibi olmanın gururunu yaşıyor.
Kayseri Şeker, geçmişe olan saygısı ve geleceğe olan inancıyla büyük bir yatırım yaparak yok olma tehlikesiyle karşı karşıya kalan Turhal Şeker Fabrikası'nı Türkiye'ye yeniden kazandırdı. Tarihi değeri korunarak modernize edilen fabrika, bugün 8400 tonluk üretim kapasitesiyle büyük bir başarının mimarisini oluşturuyor. Türkiye'nin en yeni ve son yapılan şeker fabrikası olma niteliğini taşıyan Boğazlıyan Şeker ve Mamulleri Entegre Tesisi ise teknolojisi, inovatif özellikleri ve günde 38 bin ton üretim kapasitesiyle sadece ülkemizde değil, dünyada da rol model oluşturuyor. Kayseri Şeker, kurumsal kimliği, yenilikleri ve en önemlisi geleceği tasarladığı tüm projeleriyle sadece şeker pancarının değil, tarım sektörünün de gelişimine büyük katkılar sunuyor. Kayseri Şeker 1955'te başladığı yolculuğunda bugün tarımın her alanında gelişimi destekleyen 7 iştirak şirketi Panpet, Panpa, Pankent, Pandoğa, Lidaş, Kayseri Şeker Sigorta ve Pan Enerji ile birlikte üretimin tüm alanlarını kapsayan benzersiz gücünü oluşturuyor. Hem çiftçisine hem de topluma gösterdiği özen ve önemle ürettiği şekerin güvenliği ve kalitesinden dolayı TSE Çift Yıldız ve Sosyal Sorumluluk Belgesine layık görülen ilk kuruluş olan Kayseri Şeker, sürdürülebilirliği odak noktasına alarak gelecek nesillere mirasımız olan doğal kaynaklarımızı korumaya, çalışanlarının ve ziyaretçilerinin güvenliklerine de önem gösteriyor. Belirlemiş olduğu sürdürülebilir hedefleri gerçekleştirmek ve müşteri memnuniyetini en üst düzeyde tutmak için uyguladığı kalite, gıda güvenliği, müşteri memnuniyeti, çevre yönetimi, iş sağlığı ve güvenliği, bilgi güvenliği ve enerji yönetim sistemleri sayesinde hizmet ve ürün kalitesinin devamını sağlama yolunda çiftçisi, tedarikçisi ve çalışanlarıyla ulusal ve uluslararası arenada hızla yol kat ediyor. 4 yıl üst üste kazanılan vergi rekortmenlikleriyle şehrinin üretiminde ve ekonominin gelişiminde büyük pay sahibi olan Kayseri Şeker, yılları ve rekorları aşmaya devam ediyor. Tarihinizde ilkleriniz, kurumsal kimliğiniz, yenilikleriniz ve ilkeleriniz varsa, rekortmenlikleriniz ve hedefleriniz varsa, sosyal sorumluluklarınız ve yarınlarınız varsa, üretenin ve üretimin güveni olursunuz. Sürdürülebilir hedeflerle hep birlikte geleceğe. Kayseri Şeker.
Evet, tanıtımı izledik değerli arkadaşlar birlikte. Tabii bir tanıtım olduğu için tabii ki reklam şeklinde hazırlanan bir video. Buradaki amacımız herhangi bir şirketin veya hissenin net bir reklamını yapmak değil. Yatırımcısına o hisseyle ilgili, o şirket ile ilgili belli noktalarda görülmeyen şeyleri gösterebilmektir. Dolayısıyla bunu da antiparantez söyleyeyim. Ve yine özellikle borsa yatırımcıları sürekli nelerden bahsederler değerli arkadaşlar? Yatırım yaptığınız hisseyi tanıyın derler. Yatırım yaptığınız şirketi tanıyın derler. Ne üretiyor? Hangi faaliyet alanlarında aktif vesaire. Bunları bilmeniz sizin için faydalı olacaktır. Tabii ki özellikle orta uzun vade bir pozisyon düşünenler veya borsaya genel anlamda ilgi duyanlar ve hisse senetlerinin geçmişi, şirketlerin geçmişi, faaliyet alanları hakkında bir ilgisi, bir merakı bulunan arkadaşlarımız için de bugün Kayse hissesini, Kayseri Şeker şirketini inceleyeceğiz. Hepiniz bir kez daha hoş geldiniz. Şimdi tabii burada reklamları izledik böyle ama şöyle bir baktığımızda gerçekten kuruluşu bayağı eskiymiş. Ben bilmiyordum açıkçası bu kadar eski olduğunu. Galiba Kayserili arkadaşlarımız iyi biliyordur. Ancak 1954 yılından beri faaliyet gösteren bir şirketten bahsediyoruz. Tabii günümüz koşullarına da ayak uydurmaya çalışıyor. Az önce videoda da izlediğiniz gibi tabii videoya göre diyelim günümüzde en modern, ülkemizdeki en modern şeker fabrikası, şeker üretim tesislerine sahip olduğunu iddia ediyorlar ve vergi rekortmenliği de yine övündükleri noktalardan bir tanesi. Ne zaman halka arz oldu? 2023 yılının Mayıs ayında halka arz oldu. Tabii çok yeni bir halka arz. Ben normalde yeni halka arzlara bir teknik analist olarak çok sıcak bakmıyorum. Önce bir grafiğin oturmasını istiyorum. En kötü bir 6 aylık veya bir senelik bir grafik görmek istiyorum ki salınım noktalarını, swing noktalarını daha iyi inceleyebileyim. Ancak Kayseri'de biraz bu noktalar zaten kısmen oluşmuş durumda. Birazdan bakacağız zaten. Bir de şöyle bir temel yapısına bakalım. Bu arada bakın bu sitede diyor ki Kayse yeni halka arz olduğu için yeterince finansal verisi bulunmamaktadır diyor. Bunu da böyle bir kafamızın bir köşesinde tutarak şöyle bir kısaca bakalım. Evet, satışlar tabii 2022-3, 2023-3 satışlarını ciddi anlamda artırdığı brüt karını, esas faaliyet karını ciddi anlamda artırdığını, FAVÖ ve en önemlisi net dönem karını artırdığını görüyorum. Tabii burada dediğim gibi biraz daha hani şurada 5 çeyrek değil de belki bir 10 çeyrek verileri görmek daha güzel, daha sağlıklı olacaktı. Ancak şu anda 5 çeyreği veriyor, 10 çeyreği verse bile manidar olmuyor. Çünkü yeni bir halka arz bu. Peki finansal borçlarını azalttığını ve net borçlarını da azalttığını görüyorum. Borç ödemeye de devam ediyor şirket bir yandan. Benim için temel analizdeki en önemli konu biliyorsunuz. Net karını artırıp bir de net borcunu kapatmaya başladıysa bu şirkete ben kendi adıma biraz daha fazla güven duyuyorum. Ve yine diğer bir önemli kriter öz kaynak varlılığı. Öz kaynak varlılığını da %15 civarında artırdığını görüyorum değerli arkadaşlar. Fiili dolaşım oranı çok önemli. Mesela ben az önce gıda sektöründe faaliyet gösteren birkaç hisseye baktığımda fiili dolaşım oranının %90'ların üzerinde olan şirketler gördüm. Benim için fiili dolaşım oranı da en azından hissenin borsadaki yapılarının herhangi bir birilerinin tek eline geçmemesi için fiili dolaşım oranı çok önemli. Yani şirketteki profesyonel yönetimin, bir yönetim kurulunun aktif olarak hala çalıştığı, Hala şirketin menfaatlerini göz ardı etmeden yönetime devam ettiği bir anlam çıkarıyorum ben buradan açıkçası. Dolayısıyla fiili dolaşım oranı benim için önemli kriterlerden bir tanesi. %15 gayet makul bir seviyede olduğunu görüyorum değerli arkadaşlar. Peki şöyle bir kabaca bakalım. Evet, ortaklar Kayseri Pancar Ekicileri Kooperatifi, Türkiye Varlık Fonu, Alpullu Pancar Ekicileri Kooperatifi şeklinde bir ortaklık yapısı var değerli arkadaşlar. Karnesi de dediğim gibi şu anda biraz yeni halka arz olduğu için burada yine söylüyor. Yeni halka arz olduğu için çok güvenilir bir karne değil şu anda. Ancak burada tabii karlılık net oluşmamış. Yeni halka arz olduğu için büyüme 6 üzerinden 3, borçluluk 6 üzerinden 5 verilmiş. Takasına bakalım kimler topluyor hisseyi, kimler ne yapıyor. Evet, Gedik Yatırım Menkul Değerler 20 milyon lot ile birinci sırada olduğunu görüyorum. Devamında İş Yatırım, Vakıf Yatırım, Ziraat Yatırım, Garanti Yatırım. Bakın ilk 5'te hiçbir yabancı kurum yok dikkatimi çeken. Tabii bunun farklı sebepleri olabilir. Ama hani baktığımda gerçekten böyle bir milli yapıya sahip gibi geliyor bana şirketin özellikle işte Türkiye'de faaliyet gösteren 3 fabrikası bulunması ve Türk insanını istihdam ediyor olması ve yine işte Orta Anadolu'nun güzel kenti, güzide kenti Kayseri'de faaliyet gösteriyor olması, eski fabrikalara bir nevi onları revize ederek onlara sahip çıkıyor olması benim genel anlamda açıkçası ya da manevi anlamda diyelim hoşuma giden unsurlardan bir tanesi oldu. Ama ilk 5'te tabii ki bir yabancı göremiyorum. Zaten burada aylık yabancı takas değişimi ne baktığımda, evet, aylık yabancı takas değişiminde Ağustos ayı itibariyle ciddi bir düşüş olduğunu şu anda gözlemliyorum. Bakalım Eylül ayında bir buraya yabancı girişi olacak mı olmayacak mı? Bunlara da bakacağız değerli arkadaşlar. Şimdi bilançoya bir bakalım. Bilançoda son teslim edilen bilançoda toplam dönem varlıkların, evet, toplam dönem varlıkların 12. 2022 12. çeyreğe göre %11 civarında arttığını görüyorum. Yani toplam dönem varlıkların artması güzel. Yani çok ciddi oranda güzel, makul oranda artmamış ama yine de en azından negatif yazmamış. Elimizde şu anda bu var. Toplam duran varlıklarda da çok cüzi bir artış olmuş. Zaten duran varlıklar dönem varlıklara göre biraz daha ne diyelim, biraz daha pasif hareket ediyor. Toplam varlıklara baktığımızda da yine %5 civarı bir artış olduğunu görüyorum. Tabi burada muhtemelen yeni bir, burada %63'lük bir artış olmuş ama 2022 6. ay ile 2022 12. ay arasındaki 6 aylık dönemde %63'lük bir artış olmuş. Ancak az önce anlatılan işte bazı şeyler, bazı ortaklıklar, şirket alımları vesaire derken toplam varlıkların da bu anlamda arttığını düşünüyorum. Nitekim duran varlıkların artması toplam varlıkların artmasına bu şekilde yansımış değerli arkadaşlar. Finansal borçlarda evet yine bakın burada bir atılım, bir hareket, %144 artış varken son dönemde %17 civarı azaldığını görüyorum. Ticari borçlarda Evet, ticari borçlarının da bir kısmını azaltmış. 957 binken 619 bin seviyesine dönmüş. Çok uzatmayalım. Toplam kısa vadeli yükümlülüklerde bir azalış var. Uzun vadeli yükümlülüklerde de %6'lık bir artış var. Öz kaynaklar, ana ortaklığa ait öz kaynaklar %15 artmış. Ödenmiş sermaye zaten burada onlar da yazıyor. Peki toplam öz kaynaklarda %15 bir civarı artış, toplam kaynaklarda da %5 civarı bir artış olduğunu görüyorum hissede. Şimdi yani şurada işte diğer kendi rakipleriyle analizleri vesaire, çok bunlara şu an girmek istemiyorum ama bir kabaca bakalım yine de. En azından hani bir bakın sürekli aynı uyarı veriyor zaten. Yeni halka arz olduğu için çok güvenilir olmayabilir bu veriler diyor. İşte aritmetik ortalamaya bakalım sektörünün 33.30. Kayseri'ninki ne kadardı? Çok daha düşüktü. Evet, Kayseri'nin FK'sı 7.34. Yani gerçekten sektörünün ciddi anlamda her değer anlamında özellikle hani FK, PDDD şeklinde hissenin ucuz mu pahalı mı olduğunun anlaşılması üzerine yapılan ortalamalar, analizlerde tabii bu yapıya göre ucuz olduğu şu anda görünüyor. Peki çok uzatmadan teknik yapısına geçelim. Kayse haftalık grafikteyiz. Haftalık grafikte yeni halka arz şu noktada evet son yaptığı tavanlardan sonra bir duruş noktası olduğunu görüyorum. Bu haftalık mum olduğunu bunu farz edersek bu mum da duraksadığı, beklediği, durduğu bir hafta olarak şu anda benim karşıma çıkıyor değerli arkadaşlar. Çizimlerimi yaptım, o yüzden sizi çok bekletmeyeceğim. Haftalıkta sadece bir şunu göstermek istiyorum sizlere. Zaten 3-4 değil tabii ki ama 10-15 tane mum ancak var. Burası dip nokta, burası tepe nokta dediğimde bakalım haftalık bazda ne yapmış, nelerden geri dönmüş. <clears throat> Affedersiniz. Evet, 40-60 seviyesi haftalık bazda bir destek hattı olarak şu anda çalıştığını görüyorum. 40-60 altında bir kapanış gelmemiş haftalık bazda. Tabii yaptığı tepeden sonra işte hani tavan tavan giden yeni halka arz yaptığı tepeden sonra bir geri dönüş içerisine girmiş. Ancak şu anda da 45.16 seviyesinin üzerine haftalık bir kapanış yapamadığını görüyorum. Bu hafta itibariyle de yine bu alanı zorladığını söyleyebiliriz. Tabii hafta kapanışına daha bir 2-3 gün daha olduğunu da lütfen unutmayalım. Tabii gün itibariyle buranın üzerine atmayı başarmış ama haftalık anlamda da bu seviyenin üzerine çıkması gerekiyor. Dolayısıyla bu hissede bulunan arkadaşların 45.16 civarında haftalık grafik açarak buranın takibini yapması gerekiyor değerli arkadaşlar. Haftalıkta böyle bir görünümümüz var. Bunu silebiliriz. Şimdi bir günlük yapıya bakalım. Ondan sonra da artık hızlı hızlı anlatalım. Bakalım elimizde teknik bize neler verecek. Teknik bize neler sunacak.
Evet, şimdi günlükte bir kere şunları bir göstermeden önce, evet, şu noktayı bir anlatmam gerekiyor. Bu Çoh B yazıyor burada. Ne demektir bu? Bu change of character bearish, yani ayı yönlü karakter değişimi demektir arkadaşlar. Neden? Çünkü hisse yükselirken biliyorsunuz tepeler ve dipler yapıyor. Bunu artık sürekli söylüyoruz. Tepe, dip, tepe, dip, tepe, dip, tepe, dip, tepe. Bakın aslında burayı da alabiliriz ama ben hadi orayı da almadım. Hani biraz daha büyük bir swing nokta olsun diye. Dolayısıyla şu anda hissenin fiyatlanmasının bir ne diyelim ayı yönlü şeklinde devam ettiğini maalesef söylemem gerekiyor günlük grafikte. Bakın burada da kritik bir swing alan vardı ve bu alanı da şu anda geçemediğini görüyorum. 46.62. Yani 46.62 swing noktasının üzerine geçemediği için şu anda hisse açıkçası baskılanan bir fiyat ile karşı karşıya olduğunu düşünüyorum. 46.68 üzerinde günlük bir kapanış gelmesi durumunda yeniden buradaki tepelerin ziyaretinin gelmesi söz konusu olabilir. Peki kırılımı yaptıran tepeden bir Fibonacci çizdiğimde ne olacak? Bakın şu kırılımı yaptıran tepe neresi? Bu kırılımı yaptıran tepe neresi arkadaşlar? Burası. Yani bu kırılımı yaptırıyor ki burada bir ayı yönlü kırılım geliyor. Dolayısıyla kırılım yaptıran tepeden bir Fibonacci çizdiğimde benim elimde ne kalacak? Ne olacak? Pardon, yanlış oldu. Evet. Bakalım nereden dönüyor, ne yapıyor, buna bakmamız gerekiyor. Evet, şu anda 0.5 EQ seviyesi 46.42'den dönüş yediğini görüyorum ben şu anda. 46.42 seviyesinden şu anda dönüş alıyor. Ve yine bakın bu hatta da 0.65-0.618 alanına kadar aslında bir ziyaret gelmiş ve yine bu noktadan net olarak dönmüş. Dolayısıyla kısa zaman takip eden arkadaşlar 44.94 üzerinde kalması gerekiyor günlük grafikte fiyatlanmanın. Bunu da bir antiparantez söylemek istedim değerli arkadaşlar. Şimdi günlükte diğer yapıyı incelemeye başlayabiliriz. Günlükte güzel bir yapı var aslında. Bu güzel yapımızda şöyle bakalım. Güzel yapımız normalde alçalan üçgen diye tabir ediliyor teknik analiz literatüründe. Çünkü bir üçgen yapısı, aşağı doğru alçalan bir trend çizgisi var. Fiyatımız bir türlü bu trend çizgisinin üzerinde kalmayı başaramıyor, görüyorsunuz. Ve yine aşağıda sabit bir alan var. Yani sabit bir alan. Bu da üçgenin tabanını oluşturuyor. Buna teknik analiz literatüründe alçalan üçgen diyorlar arkadaşlar. Ancak alçalan üçgeni şu şekilde genelde tarif ederler. Alçalan üçgende teknik analistler buradan aşağı bir kırılım gözlerler ki bir short pozisyon düşünsünler. <clears throat> Ancak ben biraz daha farklı düşünen teknik analist grubu var. Ben de bunlara dahilim. Ben de bunun iki yönlü de kullanılabileceğini düşünüyorum. Neden? Eğer ben bunu bir gizleseydim, Zaten burası bir alçalan trend hattı olacaktı. Dolayısıyla bu trend hattı kırıldığı zaman zaten bir yükseliş gelmesi beklenebilirdi. Dolayısıyla ben bu üçgen yapısını her iki yönlü de kullanıyorum ve başarılı olduğunu da görüyorum. Hani işte alçalan üçgen illa short yönlü kullanılır. Üçgenin alt kısmı aşağı kırıldığı zaman bir short pozisyon alınır gibi düşünmüyorum. Hangi yöne kırılırsa o yönde bir işlem bulabiliriz. Tabii üçgen boyu kadar bir hedef beklenebilir bunda. Olur da bu trend çizgisini kırabilirse bunun hedef fiyatı da nerelere kadar gelir? 59.20 seviyesine kadar bunun da bir hedef fiyatı olabilir. Bu gerçekleşirse de yeni bir tepe, güncel bir tepe noktamız elimizde olmuş olur. Peki arkadaşlar, bunu da anlattık. Yani çok uzun tutmaya gerek yok. Bu arada günlükte bir hareketli ortalamalar anlamında falan neredeyiz? Muhtemelen hareketli ortalamanın üzerindeyiz. Ve yeni halka arz olduğu için EMA'lar anlamında bize ciddi bir seçenek sunmayabilir bu hissenin yapısı. Ancak 4 saatlik grafiklerde biraz daha manidar olacaktır. Şöyle bir bakalım. Evet, çok ciddi bir şey sunamaz zaten. Ben de öyle tahmin ediyordum. Şu göstergeleri bir kaldıralım ve 4 saatlik grafiğe inelim arkadaşlar. Evet, 4 saatlik grafikte az önce bahsettiğim üçgen yapısının bir değişik versiyonu var. Biraz daha net takip edebilmeniz için, hissede bulunan arkadaşların biraz daha net takip edebilmesi için bunu da bu şekilde çizdim arkadaşlar. Hatta şöyle yaparsak daha manidar mı olacak? Yok, şöyle yapalım, şunu da içine alalım. Peki. Böyle daha manidar olacaktır. Bakın fiyatlanmanın bir türlü şu alanı, şu trend direnç çizgisini geçemediğini görüyoruz. Burada bir kırılım var ancak bu fake breakout diye adlandırılan veya boğa tuzağı diye adlandırılan bir kırılım. Nitekim bundan sonra hemen bir geri dönüş, bir dip yapısı. Şu şekilde hareket. Burada bir ikili dipten sonra harekete geçiyor. Hatta burada bir üçlü dip yapısı da var. Ve devamında direnç hattını yeniden zorlayıp ve bugün itibariyle yine bu direnç hattına bir ziyaret gelmiş. Aslında teknik analizine şöyle bir göz gezdirdim ve biraz da aslında bu teknik analizdeki şu yapıdan dolayı Kayse hissesini sizlerle paylaşmak istedim. Yani trend çizgisi kırıldı, kırılacak. Ancak bakın yakınlaşalım son attığı muma. Son attığı mum benim hiç sevmediğim pin barlı, iğneli, yukarıda alıcıların gücünü zayıflatan pin bar şeklinde gelen bir mum. Ancak tabii umutlar tükenmez çünkü sıkıştı burası. Yani şu iki alan arasında, bu iki alan arasında fiyatın ben sıkıştığını görüyorum artık. Hani bir hareket zamanı gelmek üzere. Bakın üçgen de daralıyor zaten. Dolayısıyla bu hissede pozisyonu bulunanlar bu hareketleri bekleyebilirler. Çünkü sıkışan bir fiyatlanma şu anda bana göre var. Trend çizgisi şu anda kaçtan geçiyor? Yarın itibariyle 45.10, 45 üzerinde fiyatlanması ve 4 saatlik kapanış yapması durumunda hissede eğer yeterli hacimde var ise bir pozisyon, bir alım pozisyonu bir ihtimal düşünülebilir diye düşünüyorum.
Olumsuz durumlarda tabii ki alt hattın bir destek olarak çalışması da beklenmelidir, beklenecektir. EMA'larına bakalım. Evet, EMA 100'ün net olarak üzerinde fiyatlanıyor. EMA 50 anlamsız, EMA 200 anlamsız şu anda. Ancak EMA 100, bakın şöyle bir yakınlaşalım. 4 saatlik grafikte kayse hissesinde EMA 100'ün ne kadar güzel çalıştığını lütfen bakınız. Dolayısıyla olumsuz bir durumda EMA 100'ü de bir destek hattı olarak kullanmanız mantıklı olacaktır. Peki toparlayalım konuyu çok uzatmadan. Üçgen yapısı alttan destek buluyor, EMA 100'den destek buluyor. Yukarıdan gidip bu trend çizgisine, bu düşen trend çizgisine sürekli takılıyor. Market yapımız şu anda alçalan tepeler yaptığı için, sürekli buralarda alçalan tepeler yaptığı için market yapısı bearish devam ediyor. Ne zamana kadar bearish devam eder? Onu da hazır yeri gelmişken paylaşalım. Bakın bu alan 47.92 üzerinde fiyatlanırsa market yapısı da bullish'e geçmiş olacak. İşte o zaman zaten bu trend çizgisinin kırılımı da günlükte anlattığım üçgen yapısının kırılımı da gelmiş olacak değerli arkadaşlar. Hani şu anda yeniden direnç çizgilerini zorlayan bir yapıda olduğunu düşünüyorum. Direnç çizgilerinden çok ciddi ret yemiyor bu arada. Şurada ciddi bir ret yemiş ama zaten bu da hissenin toparlanma sürecinin geldiğini gösteriyor ve bu alanda da üçlü dip yaparak yeniden kendini yukarıya atabilmiş. Dolayısıyla önce EMA 100'ün aşağı kırılması, devamında onu tutacak. Buradaki üçlü dip yapısından gelen alıcılar var. Yani şu anda çok ciddi bir sıkıntı görmüyorum ben bu hissede. Yeni halka arz olsa da açıkladığı kar oranları vesaire, köklü bir şirket olması, borçlarını kapatıyor olması vesaire, özellikle orta uzun vade yatırımcılar için güzel bir getiri olacaktır diye düşünüyorum değerli arkadaşlar. Kayseri Şeker Fabrikası AŞ analizim burada sona erdi. Emeğe destek anlamında lütfen abone olmayı unutmayınız. Yayınımı beğenmeyi ve alta yorum bırakmayı unutmayınız. Sizlerden ricam da budur. Hoşça kalın, bol kazançlar diliyorum.